Evet, burası sevgili arkadaşlar Ödemiş.
Ödemişler'de
İzmir'in ilçesi Ödemiş'in
aktiviteler fazla diyorlar ama
tren hattının yanında bir yerde park ettik.
önce Arasta Çarşı'ya bakalım. Buralarda altı yüz elli metre diyor.
Burası Ödemiş'in merkezi mi olmuş oluyor?
Merkez, merkez sayılır.
Merkez sayılır diyorsunuz, tamam.
Bu Ödemiş'in esas merkezinden yakın.
Sizi de alayım mı? Kanka memnun oldum. Memnun oldum. Biz e, Çukurova'dan geliyoruz. Adana Mersin grubu.
Maşallah, maşallah. Hoş geldiniz.
Geziyoruz. Ha, İzmir'den geldik.
Tamam.
Dedi, İzmir'deki arkadaşlara sorduk nereye? Dediler Tire Ödemiş gezeceğiniz yerler.
Evet.
Buradan da Afyon üzerinden gidiyoruz.
Pazar mı gideceksiniz?
Yok, burada şey Birge mi var? Birge.
Birgi var, Birgi var.
Ha, Birgi'ye gideceğiz. Orada kalacağız bir akşam.
Ha.
Ertesi gün Afyon'a gidiyoruz.
Birgi, Birgi sekiz kilometre.
Ha, bu gene bu yoldan değil mi?
Aynı bu yol.
Evet evet.
Tamam. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Allah Allah hayırlı yolculuk versin.
Memnun oldum tanıştığımıza. Sağ olun. Ben Sabancı grubundan emekliyim.
Maşallah.
Sağ olun.
Ben Gırlıyım, Gırlı. Denizliyim ya.
Öyle mi? Ha.
Evet.
<laughs> Memnun oldum. Siz de şey Zorlu grubundansınız. <laughs>
Ben Denizliyim.
Tamam.
Gırlı.
Tamam. Şöyle alayım.
Ödemiş'in esas merkez yerleri o Araslı'dır.
Yerlerde tamam.
Bunlar da merkezdir ama eski, eski merkezler.
Tamam. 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 Çok çok teşekkür ederim tanıştığımıza.
Allah hayırlı yolculuklar versin.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Sağ olun. Teşekkürler.
Hemşeri sayılırız ya. Ben Deniz sıfır yedi e, Antalya.
Ara, benim oğlanın oturduğu şehir sıfır yedi. Ben Adana'da oturduğum için tamam, plakayı değiştirmedim.
Neyse aile başlıyor boş ver sayılır.
Ayla başlıyor. Doğru. Doğru. Teşekkürler.
Oldu. Allah yol açık versin.
Sağ olun, sağ olun. Evet, burası Ödemiş'e bağlı Birgi kasabası mı? Kasabası mı, köyü mü?
Eskiden köymüş ama şimdi herhalde gene köydür. Tarihi köy Birgi.